Rüyada yün yıkamak, genellikle temizlik ve arınma sürecine işaret eder. Yün, doğallık, sıcaklık ve saflık gibi sembollerle ilişkilendirilir. Bu rüya, kişinin geçmişte yaşadığı olumsuzluklardan kurtulma ve içsel bir dönüşüm yaşama arzusunu yansıtabilir. Rüya sahibinin ruhsal olarak yenilenme isteği ön plana çıkar. Böyle bir rüya, kişinin hayatında yeni bir sayfa açma ve kendini daha huzurlu hissetme ihtiyacına da vurgu yapar. Rüyada görülen yünün rengi, nasıl yıkandığı ve yıkama sırasında hissedilen duygular, rüyanın anlamını daha da derinleştirir. Bu unsurlar, kişinin arınma sürecine nasıl yaklaştığını ve iç dünyasındaki ruh halini anlamak için önemli ipuçları sağlar. Özellikle yünün temizlenme şekli, rüya sahibinin hayatındaki değişimlere ve yenilenmeye olan bakış açısını yansıtabilir. Renkler ise umut, huzur veya endişe gibi duygusal durumları simgeleyebilir. Sonuç olarak bu detaylar rüyanın kişisel anlamını çözmede anahtar rol oynar. Yün yıkamak sadece fiziksel bir iş değil, aynı zamanda sabır ve özveri gerektiren bir süreçtir. Bu eylem rüya sahibinin uzun vadeli hedefleri için gösterdiği çabayı ve kararlılığı simgeler. Aynı zamanda kişinin duygusal yüklerinden arınarak ruhsal bir dinginliğe ulaşma arzusunu da yansıtır. Yün yıkama süreci hem emek hem de içsel bir dönüşümün sembolüdür.